Şimdiki haberimiz ise çocukları yakından ilgilendiriyor. Türkiye'nin ilk çizgi animasyon süper kahramanı Akıncı, yarı yıl tatilinin ilk gününde hem ATV'de hem de Minikago'da çocuklarla buluşacak. Akıncı'nın galası dün akşam Turkuaz Medya Merkezi'nde yapıldı. İlk bölüm herkesten tam not aldı.
Adı Fatih. Gizli adı Akıncı. Amacı dünyayı kötülükten ve kötülüğün simgesi zincirden korumak.
Akıncı yaklaşık 18 aylık bir çalışmanın ürünü.
Bir yandan kötülükle mücadele edecek, bir yandan da ihtiyaç duyduğu teknolojiyi geliştirecek. Türkiye'nin ilk animasyon süper kahramanı Akıncı, 21 Ocak'ta ATV ve Minikago'da başlıyor.
Akıncı karakterini oluştururken olabildiğince bizden olmasına çok dikkat ettik.
Animasyonun yapım aşamasında 150 sanatçı görev aldı.
Şu an kendi süper kahramanımızı üretebiliyoruz. Bu çok büyük bir fırsat.
Akıncı'yı seslendiren sanatçı Harun Can, dizinin dublaj yönetmenliğini de yaptı. Müziklere imzasını atan isimse Demir Demirkan oldu.
Bunun müziklerini yapmak da bana nasipmiş. Harika oldu gerçekten. Yani çok mutluluk verici bir şey.
Akıncı düşman takım zincirle mücadele edecek, kadim kılıcı ve geleneği korumak için maceradan maceraya koşacak.
Kadim bir kılıcı arıyoruz. Maceramız devam ettiği sürece bakalım nerede bulacağız.
Türkiye'nin ilk animasyon kahramanı Akıncı'nın galası Turkuvaz Medya Merkezi'nde yapıldı. İlk bölüm izleyicilerden tam not aldı.
Çok güzeldi. Karakterleri bayağı uğraşmışlar. Karakterleri de beğendim. Vallahi her sahnesi güzeldi. Evet beğendim. Evet beğendim. Güzeldi.
Gurur verici bir iş olmuş. Baştan sona çizimleriyle, hikayesiyle.
Muhteşem bir iş olmuş. Harikaydı. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Akıncı 21 Ocak'ta Minika Go'da. İyi seyirler.
Şimdi kısa bir ara, sonra piyasalar.